Yanık servisinde çalışan bir hemşireyim. Geniş alan yanığı olan hastalarda yanık bölgelerine krem sürünce oruçlar bozulur mu? Oruçları bozulur mu hastaların? Şimdi oruç nasıl bozuluyordu? Tabii menfez dediğimiz ağızdan, burundan, makattan, buradan vücuda bir şey giriyorsa ve cevf dediğimiz alana ulaşıyorsa, cevf de boğaz, mide ve bağırsakta. Buralara ulaşıyorsa o zaman oruç bozuluyordu Hanefilere göre. İmam Şafii o cevfi daha geniş alıyor. Eğer vücuda dışarıdan verilip de içeriye giriyorsa o İmam Şafii'ye göre de bozuluyordu. Peki Hanefilere göre o zaman bu tabii menfezlerden girmiyor. Nereden? Dışarıdan bir merhem sürülüyor. Şimdi bizim Hidaye'de, diğer kitaplarımızda biri yağ sürünse, efendim bundan dolayı sürme sürse orucu bozulur mu? Bozulmaz. Ama İmam-ı Azam Hazretleri diyor ki yara derin olsa, o da yaraya merhem sürse, krem sürse ve içeriye de nüfuz ediyorsa yara derin, o zaman bozulur diyor İmam-ı Azam. Fakat İmameyn'e göre, Ebu Yusuf'la İmam Muhammed'e göre vücudun dışından bir şey sürülse, hatta iğne de vurulsa onlara göre bozulmuyor. Çünkü onlara göre tabii menfezden girerse bozuluyor. Ağızdan, burundan, buralardan giriyorsa bozuluyor. İşte burada yara var diyelim. Karında yara var vesaire. Buralar tabii menfez olmadığında onlara göre bozulmuyor. Ama İmam-ı Azam'a göre yaralar derin olur, oraya da ilaç sürülürse o zaman oruç bozulur. Dolayısıyla burada yanık yaralar derinse İmam-ı Azam'a göre oruç bozulur.